Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimyasal türler arası etkileşimler konusunun 4. ara testini çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammatyayıncılık.com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Birinci sorumuz, Na ve Cl, Na11 ve Cl17 elementleri arasında oluşan bileşikle ilgili 1. Bakın sodyum 281 bir metaldir. Klor 287 bir ametaldir. Metal ametal iyonik bağlı yapar, doğrudur. Sodyum 281 olduğundan dolayı bir elektron vermek ister. Klor 287 olduğundan dolayı bir elektron almak ister. Sodyum klor atomuna bir elektron vererek oktede ulaşır. Hatta ikisi de oktedine ulaşır. Doğrudur arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz Lewis yapısı. Sodyum bir tane vereceği için Na artı şeklinde olur. Klor bir alacağı için bakın normalde 7 tane noktası vardı. Bir elektron alınca etrafta 8 nokta olur. Yükü de eksi 1 olur. Yani bu şekildedir. Doğrudur. Cevabımız E şıkkı olur. İkinci sorumuzdayız. Magnezyum ve azot atomları arasında oluşan bileşiğin formülü ve bağ türü. Bakınız magnezyum 282. 282 olduğu için 2 elektron vermek ister ve magnezyumun yükü artı 2 olur arkadaşlar. Azot 2, 5 şeklindedir ve 3 elektron almak ister. Yükü eksi 3 olur. Çaprazlama yaparsak Mg 3 N2 şeklinde olur bileşiğin formülü. Bakın işaretlemelerimizi yapalım. Bileşiğin formülü bu. İyonik mi yoksa kovalent mi olduğunu sorarsak magnezyum bir metal, azot da bir ametal olduğuna göre bileşik iyonik bağlı bileşik olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzdayız. Bakın atomların veya elementlerin elektronegatiflik değerleri verilmiştir. NaF'la MgF2'nin iyonik karakterini kıyaslayalım. İyonik karakter kıyaslamada elektronegatiflik farkına bakıyorduk. Na ile F arasındaki elektronegatiflik farkına bakarsak 4 ile 0,9 arasındaki elektronegatiflik farkı 3,1'dir arkadaşlar. Ardından MgF2'ye baktığımızda magnezyum ile flor arasındaki elektronegatiflik farkına bakarsak 4'ten 1,2 çıkartırsak 2,8 olur. O zaman elektronegatiflik farkı büyük olanın iyonik karakteri büyük oluyordu. Yani NaF'ın iyonik karakteri MgF2'ninkinden daha yüksektir. Yani birinci öncülümüz doğru olur. İkinci öncül aynı basınçta AlF3 ile NaF'ın işte erime noktalarını kıyaslayın demişiz. Erime noktası kıyaslama yapıyorsak bu sefer çaplarla ilgilenmemiz lazım. Bakın anyon olarak her ikisinde flor var. Sodyumla alüminyumun çaplarını kıyasladığımızda sodyumun çapı daha küçük, daha büyüktür arkadaşlar alüminyumdan. Alüminyumun çapı daha küçüktür. Alüminyumun çapı küçükse erime noktası daha büyük olacaktır. Yani ikinci öncülümüz de doğru olur.
ClF7'nin kovalent karakteri PF5'ten yüksektir. Bakın Cl ile F'nin elektronegatiflik farkına bakmak lazım. 4 ile 3'ün arasındaki fark 1'dir. P yani fosforla florun elektronegatiflik farkına bakalım. 2,1 ile 4'ün arasındaki fark arkadaşlar 1,9'dur diyoruz. Bakıyorum daha küçük olan da kovalent karakter daha büyük olur. Yani 3. öncülümüz doğru olur. Cevabımız da E şıkkı olur. Dördüncü <coughs> sorumuzdayız. Aşağıdaki element atomu çiftlerinden hangileri arasında iyonik bağ oluşur? Yani metal ile ametal olmaları gerektiğini düşünelim arkadaşlar. 2, 8, 6 ametal, 2, 6 ametaldir arkadaşlar. Hidrojen bir ametal, flor 2, 7 bir ametaldir. Kalsiyum 2, 8, 8, 2 yani bir metal. Flor da 2, 7 bir ametaldir. Öyleyse cevabımız C şıkkı olur. Bakın ametalle ametal yani kovalent bağlı bunlar. Fosfor da bir ametal, klor da bir ametaldir arkadaşlar. Beşinci sorumuzdayız. Bakın 3 tane bileşik vermişiz ve bunların erime noktalarını söylemişiz. Buna göre demişiz. X, Y, Z'nin de halojen olduğunu söylemişiz. Halojense bunların üçü de aynı grupta, hatta 7A grubundadır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi erime noktası en büyük olan da çapın en küçük olması gerekir. Yani erime noktası en büyük olan NaX. X'te çap en küçükse X'in en yukarıda olması gerekir. Erime noktası en küçük olan Z'de de çapın en büyük olması gerekir. Z de en aşağıdadır. Y'yi de araya yerleştiririz arkadaşlar. Y'nin çapı X'ten büyüktür. Evet, Y X'ten aşağıda, çap büyük olur. X'in çapı Z'den büyüktür. X en yukarıda, X'in çapı en küçüktür arkadaşlar. Yani bu öncül yanlış olur diyoruz. NaX'in iyonik karakteri NaY'den yüksektir. Bakın metaller aynı. Na olarak kullanılmış metal. Ametalin aktifliğine bakacağız. Hangi ametal daha aktif dersek, X ile Y'yi kıyaslarsak X daha aktif. O zaman NaX'in iyonik karakteri daha fazla olur arkadaşlar. NaX'in iyonik karakteri NaY'nin iyonik karakterinden daha büyüktür. Evet, X daha iyi bir, daha aktif bir ametal olduğundan dolayı daha büyüktür. Yani doğru cevabımız D şıkkı olur diyoruz arkadaşlar. Ardından 6. sorumuzdayız. MgO ve CaO bileşikleriyle ilgili. 1. Katı halde elektrik akımını iletirler. İkisi de iyonik bağlı bileşiktir. Katı halde elektrik akımını iletmezler. İyonlar elektrostatik çekim gücüyle birbirine bağlanmıştır. Evet, iyonik bağın tanımıdır bu. Elektrostatik çekim gücüyle birbirine bağlanmak vardır. Aynı basınçta erime noktaları arasında böyle bir ilişki vardır demişiz. Bakın ametaller aynı. İkisinde oksijen var. Magnezyumla kalsiyumun çaplarını kıyaslamalıyız. Magnezyumun çapı daha küçük olduğundan dolayı o zaman birbirine daha yakındırlar. O zaman erime noktası daha büyük olur. Yani üçüncü öncül de doğru oldu arkadaşlar. Öyleyse yanlışı sorduğuna göre cevabımız A şıkkı olur. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.